Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch'ta görünüm komutlarını, bloklarını işleyeceğiz. Web sitemiz üzerinden Scratch'a giriş yaptık. Sol taraftan görünüm kısmını seçtim ve bloklarımız buraya geldi. Sırasıyla komutlarımıza başlayalım. İlk komutumuz 2 saniye boyunca merhaba de. Bunu değiştirebiliriz biz tabii ki de. Merhaba dünya demesini istiyorum 2 saniye boyunca. Bayrağa basıyorum. Gördüğünüz gibi 2 saniye boyunca merhaba yazısı çıktı. Buradaki saniyeyi değiştirebiliriz. 10 yapabiliriz veya 1 de yapabiliriz. Bu şekilde farklı kombinasyonlarını kullanabiliriz arkadaşlar. İkinci komutumuz merhaba de. Tıkladığım zaman merhaba yazısı geliyor. Direkt olarak çalışıyor ve burada sabit kalıyor. İkisi arasındaki fark, ilk komutumuzda 2 saniye boyunca bekliyordu. İkinci komutumuzda sadece çalıştırıyordu ve aynı şekilde bırakıyordu. Üçüncü komutumuz 2 saniye boyunca hmm diye düşün. Buraya farklı mesajlar yazabiliriz. Nasıl olabilir? Örneğin şeklinde. Aynı şekilde hım diye düşün. Burada saniye belirtmeden ikinci komutumuzdaki merhaba de komutundaki gibi mesaj verdirebiliriz arkadaşlar. Beşinci komutumuz kostüm kılığına geç. Kostüm 1, kostüm 2. Karakterimizin farklı farklı kostümleri var. Buradan görebildiğimiz gibi birinci kostüm, ikinci kostüm. Tıkladığımız zaman karakterimiz bir sonraki kostüme geçiyor. Bunu nasıl kullanabiliriz? Karakterimize yürüme animasyonu yaptırabiliriz. Kontrol penceresinden sürekli tekrarla bloğunu alıyorum. Kostüm 1 kılığına geç kodunu ekledim. Bir saniye beklemesini istiyorum. Tekrar kostüm 2 kılığına geçmesini istiyorum. Ve bir saniye beklemesini istiyorum. Bunu sürekli tekrarlaması gerekiyor şu an. Gördüğünüz gibi karakterimiz hareket etme animasyonu oluştu. Bunu 10 adım git bloğunu ekleyerek karakterimizi her harekette ileri götürebiliriz.
Bir sonraki komutumuz sonraki kostüm. Bu bloğumuz ise karakterimizin bulunduğu halindeki kostümden sonraki kostüme geçiş yapar. Şu şekilde gösterelim. Bir sonraki kostüme geçiyor. Hangisine geçeyim diye sormuyor bize. Sürekli olarak tekrar eder çalıştığı zaman. Dekoruna geç komutu. Bloğu. Burada seçtiğimiz dekorlara geçiş yapar. Dekor 1 beyaz arka plan. İkinci dekorumuz Blue Sky. Dekorlarımızı ekranımızın sağ alt kısmından bir dekor seç simgesine tıklayarak seçebiliriz. Örneğin plaj. Buradan sonraki dekor diyerek sıradaki dekora geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin sürekli tekrarla komutunu ekliyorum. Bir saniye beklemesini istiyorum ve sonraki dekora geçmesini istiyorum. Tekrarlayarak. Birer saniye arayla sahneler arasında, dekorlar arasında geçiş yapıyor. Diğer bir komutumuz sonraki dekor. Bu komutumuzda demin bahsettiğimiz gibi dekorlar arasında geçiş yapar. Aynı görevi üstleniyor yani. Boyutu 10 birim değiştir. Bu kodumuz ise karakterimizin boyutunda oynama yapar arkadaşlar. Çalıştığım zaman karakterimizin boyutu 10 birim olarak artıyor. Her çalıştığında bir kez 10 birim artırıyor. Bunu önüne eksi koyarak eksi 10 diyerek karakterimizi küçültebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her çalıştığında eksi 10 olarak karakterimizin boyutunu küçültüyor. Boyutunu %100 yap komutu. Bu karakterimizi orijinal boyutuna döndürür. Tek sefer çalışır. Örneğin %50 yap dediğim zaman kodumuz çalıştıktan sonra karakterimizin boyutu %50 olarak devam eder çalışmaya. Diğer bir komutumuz renk etkisini değiştir komutu. Renk etkisini veya balık gözü, kedimizin şekli değişiyor gördüğünüz gibi, efektler pırıl pırıl döndür. Tıkladığım zaman görüntü yamuldu. Mozaik, kedimiz dağıldı, çoğaldı. Parlaklık, kedimizin rengi parladı.
Gibi değişik değişik efektler uygulayabiliriz. Kedimizi orijinal boyutuna getirelim. Görsel etkileri temizle komutu. Bu komutumuz burada yaptığımız değişiklikleri geri alır. Tıklıyorum. Kedimiz eski haline geldi. Tekrar komutumu alıyorum. Renk etkisini 25 değiştir. Tıkladığım zaman kedimizin rengi değişti. Buna verdiğimiz değerler çerçevesinde kedimizin rengini değiştirir. Veyahut efektlerin şekli değişir arkadaşlar. 150 yaptığım zaman daha fazla efekt alıyor. Hayalet. Kedimiz kayboldu. Bu kodumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Göster komutu kedimizi, karakterimizi gösterip gizlenmesini sağlar. Tıkladığımız zaman gözüktü örneğin. Ama kedimiz hayalet yaptığımız için gözükmüyor şu an. Görsel etkilerini temizle dedim. Tıkladığım zaman geri geldi karakterim. Sıradaki komutumuz göster ve gizle komutu arkadaşlar. Bu komutumuz karakterimizin gizlenip gösterilmesini sağlar. Şu an kedimiz gizli durumda. Kontrolden sürekli tekrarla komutunu alıyorum. Kedimizi gizle, bir saniye bekle ve tekrardan göster. Bunu döngü olarak sürekli tekrarlayacak. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kedimiz bir saniye arayla gösterip gizliyor. Bir saniye bekleme daha ekliyorum. Daha net görünmesi için. Gördüğünüz gibi gizlenip tekrardan gösteriyor kedimizi. Sıradaki komutumuz ön katmana git komutu. Kedimizin farklı katmanlar arasında arka plana, ön plana gelmesini sağlar arkadaşlar. Buradan bir kukla seç diyorum ve elma ekliyorum buraya. Gördüğünüz gibi elma resmi kedi resmimizin üzerinde duruyor ön planda. Ön katmana git koduna tıkladığım zaman kedimiz öne geldi. Buradan arkayı seçip tekrardan kodumuza tıkladığımız zaman kedimiz arka plana gidiyor arkadaşlar. Bu komutumuzu da bu şekilde kullanabiliriz.
Elmamızı siliyoruz. Bir sonraki bloğumuz katman ileri git, geri git. Burada belirttiğimiz değer çerçevesinde iki katman öne gelir veyahut iki katman geri gidebilir arkadaşlar. Buraya iki tane katman ekliyorum. Bir tane çocuk karakteri, bir tane de elma karakteri. Gördüğünüz gibi kedimiz şu an en ön planda. İki katman geri git kodumuza tıkladığımız zaman çocuk ve elmanın arkasına gidiyor. Değerimizi 1 yapalım. Bir katman ileri git. Kodumuza tıkladığımız zaman çocuk ve elmanın arasına geldi kedimiz. Tekrar tıkladığımız zaman en ön plana geldi. Bu kodumuz da bu şekilde çalışır arkadaşlar. Diğer karakterleri silelim. Kostüm, dekor ve büyüklük. Buradaki tikleri aktif edersek çalışma ekranımızın üstünde kostüm sayımızı, numaramızı, dekor numaramızı ve kuklamızın büyüklüğünü yazar arkadaşlar. Örneğin kuklamızın boyutunu %200 yapalım. Gördüğünüz gibi burada değerlerimiz yazıyor arkadaşlar. Görünüm komutları bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünlük dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.